Birleşik Krallık Avrupa kıtasında yer alır ve İngiltere, İskoçya, Galler, İrlanda olmak üzere 4 ülkeden oluşur. Başkenti Londra'dan yönetilir ve tek devlet olarak kabul edilir. Bir tarafında Atlantik Okyanusu bulunurken diğer tarafında Kuzey Denizi ve ünlü Manş Denizi yer alır. Birleşik Krallık'ın toplam nüfusu 66 milyondan fazla olduğundan dolayı sıralamada dünyanın en kalabalık 21. ülkesi olarak kabul edilir. Dünyanın en büyük metropol kentlerinden biri olan Londra'da toplam 12 milyon insan yaşar. Ve ülkenin en çok göç alan şehri olduğu için şehirde 300'den fazla dil konuşuluyor. Ülkenin genel dili genellikle İngilizce olsa da bölgesel olarak İskoçya, Galce, İrlandaca dilleri de konuşulur. Ülkede Londra'dan sonra en önemli şehirler Manchester, Liverpool ve Newcastle'dır. Birleşik Krallığın ekonomisine bakarsak toplamda 2 trilyon 950 bin milyar dolar hasılası bulunan bu ülke Avrupa'da ikinci, dünyada ise 5. ekonomidir. Bu ülkede yaşayan bir vatandaşın yıllık geliri ortalama 38.580 civarındadır. Ve İngiliz sterlini ülkenin genel para birimidir. Ülkenin resmi dini yoktur. Fakat inanç grafiğinde belirttiğim gibi çoğunluğu %60 ile Hristiyan dinine mensuptur. Ve hemen arkasından ateizm ve İslam dininin geldiğini görüyoruz. Ülkenin etnik kökenine bakarsak yaklaşık %92'si İngiliz kökenli insanlardan oluşuyor. %8'i ise Afrikalılardan, Hintlilerden, Pakistanlılardan ve Çinlilerden oluşuyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 kurucusundan biri olan ve NATO'nun da 12 kurucusundan biri olan Birleşik Krallık eski sömürgelerinde bulunduğu İngiliz Milletler Topluluğu'nun lideri konumundadır. Birleşik Krallık 19. yüzyılda dünya yüzünün dörtte birine yayılan sömürgeleriyle dünya üzerine güneş batmayan imparatorluk olarak anılan ülke o zamanlar dünyanın süper gücüydü. Fakat bu rolü en sonunda ABD'ye kaptırdı. Ülke bu zamanlar kendisini Avrupa'nın süper gücü sanmakta. Birleşik Krallığın coğrafi haritasına bakarsak kuzeyinde yüksek tepelerin ve yüksek arazilerin bulunduğunu görüyoruz. Ama bu tepelerin fazla Bir yüksekliği yok. Ülkenin en yüksek yeri olarak kabul edilen Nevis Dağı yaklaşık 1344 metre yüksekliğindedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda eğer YouTube kanalım yani yorumları açılırsa bir sonraki videoda hangi ülkenin coğrafya gerçeklerine, bilgilerine bakalım. Benim aklımda Yunanistan ya da Almanya var. Eğer yorumlarda bahsetmezseniz bu iki ülkeden birini yapacağım. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.